İdare edemem anne. İdare edemem.
Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Bandıra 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 beni hiç doyamazsın tadına. Bütün numaralar bende, sende var, benim farkım var. Kalma sakın başka yerde, ne işin var başka yerde. Bandıra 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 beni hiç doyamazsın tadına.
İyisin tabii. Sen söyleyen ben dinleyen. Rahat tabii. Bir varmışım.
Beni sen nasıl terk ettin, bırakıp gittin, çok ayıp ettin, eyvallah, şimdi halsizliğim tut.
Ağzını burnunu kırarım, yemin ediyorum.
Now I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble.
İş bak, bu iş konusunda benim üzerime çok geliyorsun da şu anda ekonomik kriz var. Ayrıca da benim D N A'mda çalışmak yok. Kodum bozuk.
Aroganlı bu belli. Ağzımızdan laf almaya çalışıyor.
Hanımefendi de taşmış ha. Devirden dolayı galiba, taş devri.
Konuşma lan. Kızım o benim.
Güzel. Ahlaki sistem oturmuş, kıskanma var. Çok iyi bir şey bu.
Eşek.
Seve seve vermezsen sike sike vereceğim. Arkamda duran baba yiğitleri görüyor musun sen? Adamın anasını sikerler vallahi.
Görürsün sen. İsmini söyle bana. Oradan bana bücürük diyeceğine. Manyak mıdır nedir ya?
Anne, bu kız dışarı çıkarsa o kadar.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda yedi verenler.
Sus lan! Duygusuz pezevenk! Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak! Böyle şarkı mı söylenir lan?
A mı diyeyim, B mi diyeyim? C mi diyeyim, D mi diyeyim?